Herkese merhabalar. Fundanın Lezzetli Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de en sevdiğim fırın yemeklerinden biri olan kuşbaşı etli buğu kebabı tarifini vermek istiyorum. Bu tarifi özellikle şık sunumu ve inanılmaz lezzeti ile davet sofralarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup zile tıkla, tıklarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen buğu kebabının yapımına geçelim. Yarım kilo kadar kuşbaşı doğranmış etimi tencereye alıyorum. Etin üzerine geçecek şekilde su ilave ediyorum. Suyunu çekene kadar ve etlerim yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Tencereme üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağı alıyorum. Üzerine bir adet soğanı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Kavurduğum soğanların üzerine etlerimi ilave ediyorum. bir iki dakika kavurmaya devam ediyorum soğanlarla birlikte. Üzerine doğradığım üç adet yeşil biberleri ve bir yemek kaşığı biber salçasını ilave edip karıştırıyorum. Üzerine küp küp doğradığım patatesleri, küçük küçük doğradıklarım havuçları doğradığım ve bezelyeleri ilave edip karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ekleyip Sıcak su koyuyorum üzerine. Bu şekilde bir on dakika kadar kaynayıp sebzelerin yumuşamasını bekleyeceğim. Diğer taraftan elli gram margarin tencereye alarak eritiyorum. Üzerine üç yemek kaşığı unu ilave edip birkaç dakika kavuruyorum. Kavrulan unun üzerine üç su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Kaynayıp koyulaşan beşamel sosumu ocaktan alıyorum. Son olarak tuz ve karabiber ekleyerek iyice karıştırıyorum. Güveç kaplarımıza pişirdiğim kuşbaşı etli garnitürlü karışımı ekliyorum. Üzerlerine beşamel sostan ekleyip iyice düzeltiyorum. Son olarak yemeğimin üzerine bol miktarda kaşar peyniri rendeli, rendesi ilave ediyorum.
yüz seksen derece fırında peynirler eriyip kızarıncaya kadar bekliyorum. Fırından aldıktan sonra en az on dakika dinlendirip servis ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu kebabımı umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalıma abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın arkadaşlar.